Zaman ve evrensel denge insanın ayak uydurması gereken sayısal planıdır, bütün evren bu sayısal döngüye uyar, yaptığımız her eylem tek boyutlu dokunuşlar gibi ardı ardına düzenli bir hal aldığında yaşantımız ve yaptığımız işler, işte o zaman sanat eserine dönüşür.
Hepimizin evinde
Boya kalemleri var ama, gerçek resmi, boyalarla dans eden, onların ahengine kapılan sanatçı ruhlu insanlar yapar. Üçler yediler on dokuzlar ve kırklar gibi huzurun sayısal frekans aralığında yaşam boyunca size doğru geleni tekrarlayın, unutmayın ilahi adalet terazisi şaşmaz ve tecellisi er veya geç gerçekleşir. Bütün manevi değerleri, huzuru, mutluluğu, şükrü her gün her an, almak ve vermek zorunda olduğunuz nefesinize endeksleseniz, bundan bıkıp nefes almaktan vazgeçer misiniz? Neyse fikrin, odur zikrin misali hayatta ne olmasını istiyorsanız onu dillendirin ve aramaktan çekinmeyin, at the number you of call, his train again, inancınızı yitirmeyin, aradığınız şey size geri dönüş yapacaktır. Sonrasında ise, potansiyel ve kinetik enerjinizi size güç verecek yakıta dönüştürün, dünya yüzeyindeki hiçbir ağırlık kaybolmadığı gibi kütlesiz düşünceleriniz bile manevi değerlere dönüşür, çünkü dünya geri dönüşüm üzerine çalışır, hayatınız kısa film şeridi gibi geçerken gözünüzün önünden, elde var sıfır, dememek ve huzur için vicdanınızın sesini dinleyin, o size doğru yolu gösterecektir.